Merhaba çocuklar, mini sınıfa hoş geldiniz. Bugün üçüncü sınıf fen bilimleri dersimizin gezegenimizi tanıyalım ünitesine bakacağız birlikte. Öncelikle dünyanın şekliyle ilgili konuşacağız. Dünyanın şekli, geçmişte yaşayan insanlar günümüzdeki teknolojiye sahip değillerdi bakın. Günümüzdeki teknolojiye sahip olmadıkları için de dünyanın şekliyle ilgili birçok farklı görüş öne sürmüşler. Bakalım bu görüşler nelermiş? Bazıları dünyanın tepsi gibi düz olduğunu düşünüyorlar. Ya da dünyamızın tepsi şeklinde olduğunu ve suyun üzerinde yüzdüğünü düşünüyorlar. Hatta öyle ki e, gemilerle uzaklara ilerlediklerinde dünyanın kenarından aşağı düşeceğine inanıyorlardı eskiler. Bir diğeri dünyanın bir kutu şeklinde olmasıydı. Bundan binlerce yıl önce yaşayan eski Mısırlılar dünyayı bir kutu gibi, gökyüzünde de o kutunun kapağı gibi düşünmüşler. Bir diğer e, bu konuyla ilgili görüş, dünya bir öküzün boynuzları üzerindedir şeklinde ve dünya kaplumbağanın sırtındadır şeklinde görüşler ileri sürmüşler. Çünkü neden? O zamanlar henüz daha teknoloji olmadığı için dünyanın şekliyle ilgili farklı farklı görüşlere sahiplermiş. Peki dünyanın şekliyle ilgili çalışma yapan bilim insanları kimler? Öncelikle Pisagor. Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen ilk bilim insanıdır. Ancak Pisagor'a e, öğrencileri ve birkaç e, araştırmacı dışında hiç kimse inanmamış. Pisagor'dan iki yüz yıl sonra Aristo dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen bir diğer bilim insanıdır. Kristof Kolomb dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamak için deniz yolculuğuna çıkmış. Ve düşüncesi gayet doğru bir düşünceymiş. Demiş ki ben başladığım noktadan sürekli olarak batıya doğru gidersem eğer başladığım noktaya geri dönerim. O zaman da dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayabilirim. Ancak Kristof Kolomb bu yolculuğa başladığında bir karaya gelmiş. Orasını başladığı nokta zannetmiş. Ancak orası Amerika'ymış. Ve Kristof Kolomb Amerika'yı keşfetmiş olmuş. Bir diğer bilim insanımız Magellan. Magellan da aynı Kristof Kolomb gibi düşünmüş. Dünyanın çevresini e, bir, belli bir noktadan başlayıp tekrar aynı yöne doğru gidersem başladığım noktaya geri dönerim diye düşünmüş. Düşüncesi gayet doğruymuş Kristof Kolomb gibi ve nitekim de bu gerçekleşmiş. Ancak Magellan e, dünyanın çevresini dolaşırken ki zaman e, bitmeden e, maalesef ki hayatını kaybetmiş. Çalışma arkadaşları devam etmişler ve ilk defa dünyanın çevresini dolaşan ilk denizci Magellan olmuş.
Peki dünyanın küre şekli olduğunu biz biliyoruz. Bunu kanıtlayan olaylar neler? Nereden biliyoruz biz bunu? Bir kere artık uzaydan çekilen fotoğraflar var. Biz bunlarla artık kanıtlandığını düşünüyoruz. Bir diğeri güneşin doğarken ve batarken tamamının görünmemesi. Şimdi doğar, güneş doğarken önce güneşin bir kısmı, sonra yarısı, en sonunda ise tamamı görülür. Ya da güneş batarken de yavaş yavaş gözden kaybolur. Bu olay dünyanın şeklinin küreye benzediğinin kanıtlarından birisidir. Dünyada bir noktada havalanan uçağın hep aynı yöne uçarsa başladığı yere geri uçması demişiz. Şimdi bakın çocuklar, dünyada bir noktadan havalanan uçak hep aynı yöne uçarsa başladığı noktaya ulaşır. O yüzden de bu da yine dünyanın küre olduğu şeklinde olduğunu kanıtlayan olaylardandır. Peki dünyanın şekli nedir? Bakın dünyamıza. Dünyamız alttan ve üstten basık, yanlardan ise şişkin bir küreye benzer. Biz bunun bu e, özelliğine, bu şekline geoid diyoruz. Peki dünyanın katmanları neler? Şimdi çocuklar, bizim dünyamızın dıştan gördüğümüz şekliyle sadece bir yuvarlaktan ibaret değil. Nasıl ki bir yumurtayı düşünelim. Yumurtada önce dış kabuğu var, onun içerisindeki beyaz bölüm var ve en içte de sarı bir bölme var. Aynı şekilde dünyamız da işte katman katmandır. Peki bu katmanlar neler? Bakın dünyanın katmanları. Bir iç katmanları var, bir de dış katmanları var. İç katmanları biz gözlemleyemiyoruz. Dış katmanları ise gözlemlenebilen katmanları olduğunu söylüyoruz. İç katmanların içinde çekirdek ve manto var. Bu çekirdek kendi içerisinde iç çekirdek ve dış çekirdek olarak geçiyor. Manto ise magma diyebiliriz biz buna. Dış katmanlar ise kara katmanı, bizim üzerimizde yaşadığımız su katmanı ve nefes alıp vermemizi sağlayan hava katmanı. Burada bir dünyamızın şekliyle ilgili bir resmimiz var bakın. Katmanları ile ilgili. En içte bulunan bölüm iç çekirdek. İç çekirdeği sarmalayan bölüm dış çekirdek. Dış çekirdeğin dışarısında bulunan, burada erimiş lavlar bulunuyor genelde, manto. Şu ince olarak gördüğümüz, ince en ince tabaka olarak gördüğümüz yer ise yer kabuğu. Bu yer kabuğunun üzerinde kara katmanı, yani ovaların, dağların oluşturduğu bir katman var. Denizlerin, göllerin oluşturduğu bir su katmanı var ve yine bizi güneşin zararlı ışınlarından koruyan hava katmanı bulunuyor. Biz bu katmanları en iyi şekilde görebilmemiz için bir deney yapalım istiyorum ben. Bakın katmanlarımızı gösterebilmek için iç içe bir şekilde oyun hamurlarımızı yerleştirelim. Şimdi en iç bölgeye çekirdeğimizi Şimdi artık bakın biz dışarıdan neyi görebiliyoruz ona bakalım. Şimdi biz mavilere denizler, okyanuslar, sular diyorsak eğer en dışarıda bir su katmanını görebiliyoruz. Bizim dünyamızın etrafı aslına bakarsanız bir de neyle kaplıydı? Hava katmanıyla kaplıydı. Nefes alıp vermemizi sağlayan bir hava katmanıyla kaplıydı. Biz şimdi neyi gördük? Hava katmanını görebiliyoruz. Su katmanını görebiliyoruz. Bakın yeşillikler var burada. Yeşillikler de bizim kara katmanımız oluyor. Şimdi biz bunu tam ortadan bir bölelim bakalım. Evet. Bakın çocuklar, burada, burada en içerisinde olan turuncu şeklindeki küçücük nokta olan iç çekirdek oluyor. İç çekirdeği sarmalayan sarı şeklinde olan oyun hamurumuz dış çekirdek. Sarı olan hamurumuzu dış çekirdeği sarmalayan erimiş lavlar bulunan içerisinde manto. Şu ince yaptığımız, biraz sonra açıklayacağız dediğimiz, ince olarak yaptığımız kahverengi bölüm ise yer kabuğu dediğimiz üzerinde yaşadığımız katman. Yer kabuğunun tabii ki dışarısında neler var? Sular, dağlar, göller, ovalar bunlar var. Bunlar da yine su katmanı ve kara katmanından oluşuyor. Şimdi konumuza geri dönelim. Bu bizim yanımızda bulunsun. Geri dönelim. Şimdi demiştik ki dünyanın katmanlarında iç katmanlar demiştik. Çekirdek ve manto. Çekirdek bölümü iki bölümden oluşuyor. İç çekirdek ve dış çekirdek bölümünden. Bakın biz bunları dünya şu şekildeyken içeriden dışarıdan görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Bakın bunlar gözlenemeyen iç çekirdek, dış çekirdek ve dış çekirdeği saran manto. Bu üç biz e, katmanı hiçbir şekilde gözlemleyemiyoruz. Tekrar söylüyoruz, dünyanın iç katmanları, iç çekirdek, dış çekirdek ve manto dediğimiz bölümdü ve biz hiçbir şekilde bunları dışarıdan gözlemleyemiyoruz.
Peki dış katmanlar dediğimiz. Kara katmanı dediğimiz yani üzerinde yaşadığımız yer küre. Biz buna taş küre de diyebiliyoruz. Kara katmanı dediğimiz bölüm yer kabuğunun bulunduğu bir küre. Ee, onun yanındaki mavi okyanusların ve göllerin oluşturulduğu genellikle mavi renkte gösterilir. Su küredir ve en sonunda dışarısını saran, bizim nefes alıp vermemizi sağlayan gazlardan oluşan hava küre yer alır. Biz demek ki buradan görebiliyoruz ki biz kara katmanını, su katmanını ve hava katmanını gözlemleyebiliyoruz. O zaman devam edelim. En içten başlamak istiyorum. Çekirdekten. Şu bölümden başlamak istiyorum. Çekirdek dünyamızın en sıcak katmanıdır çocuklar. İç çekirdek ve dış çekirdek olmak üzere iki kısımdan oluşur. Sıcaklığı dört bin beş yüz derece civarındadır. Biz bu iç ve dış çekirdeğin bulunduğu bölüme ağır kürede diyebiliyoruz. Hemen onun dışındaki kırmızıyla yaptığımız katmana bakalım. Burası manto. Ateş küre ya da magma adı da veriliyor çocuklar buraya. Yer kabuğunun hemen altında, bakın kahverengiyle olan yer kabuğuydu. Hemen yer kabuğunun altındaki katmandır bu. Bu katmanın içi çok sıcak olduğu için yüksek oranda erimiş demir, magnezyum ve kalsiyum içerir. Bazen yer kabuğunun hemen altında olduğu için bu yer kabuğunun üzerine çıkabilir. Nasıl? Ee, yanardağların patlaması sonucunda bu erimiş lavlar işte buradan geliyor, mantodan geliyorlar. Yer kabuğunun üzerine çıkabiliyorlar. Peki yer kabuğu? Yer kabuğu bizim bir kere üzerinde yaşadığımız en dışta ve en ince bulunan katmandır. Bizim üzerinde yaşadığımız katmanımız yer kabuğu, yani kara katmanı. Bu katmanın üzerinde ovalar, dağlar, kıtalar bulunur. Kara katmanı ya da taş küre de denir buna. Peki ya su küre? Su küre, su katmanı da deniliyor buna. Yeraltı ve yerüstü sularından oluşuyor. Okyanus, deniz, göl, akarsu gibi sular bu kısımda bulunuyor. Ve bakın dünyanın dörtte üçü yani yüzde yetmiş beşi sularla kaplıdır çocuklar. Ve son olarak da hava katmanı dediğimiz bölümümüz var. Hava katmanında bakın bizim dünyamızın etrafını şöyle saran bir gaz kütlesi var. İşte bu hava katmanı. Hava küre ya da biz buna atmosfer de diyoruz. Dünyanın etrafını saran gazlardan oluşuyor. Dünyayı güneşin zararlı ışınlarından koruyan bir katman ve canlıların yaşaması için gerekli tüm gazlar bu katmanda yer alıyor. Evet çocuklar, biz bugün gezegenimizi tanıyalım bölümünde bulunan dünyanın şekli, yapısı ve katmanları ile ilgili bilgileri paylaştık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.